Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Granny oynuyoruz arkadaşlar. Granny derken yani şöyle bir tip. Anam şey oldu. Şöyle bir tip. Şurada da Granny yazıyor işte. Bakın şurada Granny yazıyor. Evet arkadaşlar, bugün Granny oynayacağız. Yani arkadaşlar bu oyun şey yani çok şey böyle çok korkunç. Çocuklar uygun olmayan oyun bilmem ne. Böyle bir şey konuşuyor neyse. Şimdi daha fazla uzatmadan videomuza geçelim. Play diyorum. Normal. Normal diyor ama. Keşke ekstra olsa ekstra. Ama tabii ki de ekstra yok. Nightmare. Nightmare yapayım mı? Neyse lan Nightmare olsun. Continue. Yani devamı. Yine devamı. Tamam. Tamam oyuna geçtim. Şey neydi onun Day 1. Tam bölüm 1 mi? Day 1 mi? Onu anlamadım ama. Oğlum bu ne? Nightmare yapınca böyle oluyormuş. Önceki farklıydı. Ama ben Nightmare yaptığım için böyle. Bu ne lan? Lan böyle daha korkunç. Tamam. Oğlum lan her yer kanlı kanlı. Oğlum lan lan çoktur. Allah belanı şeyleri düşürdüm. Kaç. Eğir eğir eğir. Ah. Oğlum. Lan dur. Dur. Ah. Oğlum bu ne? Nightmare'de daha korkunç lan bu. Lan kız seslerini. Lan git lan. Nightmare'de daha korkunç. Ne oldu lan? Lan git. Şerefsiz. Kadın. Lan git. Nightmare'de daha... Aa. Merhaba. Amına koy. Oy, Nightmare'de daha korkunç arkadaşlar. D2 olmayacak mı? Ha, D2. O neydi? Nightmare yapınca böyle oluyormuş. Ama aslında güzel oldu ama. Her yerde kanlı, bu ne? Hayatımda en gördüğüm şey. Onu ben gerçek hayatta bile olmazdım buraya. Tamam. Şimdi şurayı aç. Tamam. Arkadaşlar sesler çok korkunç. Tamam. Şuradan. Oğlum. Oğlum bu ne ya? Nightmare'da böyle mi oluyor? Ne diyor? I net a special key. I net a hammer. Şuradan gelemez miyim?
Ananı avradın, kaç. Saklan. Hayır. Lan çok korkunç oğlum bu. Arkadaşlar bir ama ben şey yap buna lan. Ya o ne ya, korkutma beni. Örümcek gibi bir şeydi bu. Ah. Lan çıksam mı? Lan ya örümcekse? Arkadaşlar biz şeydi yani, ben okula gidip ben kanalımı izliyorduk. Ama bu kanalı paylaşacağım diye arkadaşlarımı izletmeyeceğim. Vallahi çok korkunç lan bu. Tamam. Bu ne lan? Fare miydi? Ben ne diyorum ki ne? Bir şey mi, örümcek mi vardı? Yani ağzını sıçarım. Hayır. Hayır bak. Korkutma beni ya. Çıkayım mı buradan? Aa, fare var lan. Lan bu Nightmare de ne kadar korkunç. Tamam. Şimdi Allah belanı, kaç. Hıh, hıh, hı, hı, hı. Arkadaşlar bakın, normal hali güzeldi ama bu Nightmare. Nightmare de aşırı korkunç. Bak Granny. Tamam. Ne yapacak? Üstüme gelirse onun üstüne atarım. Gra. Al işte. Duydu onu da. Lan git git. Ben yokum, git git. Git lan. Git git, ben yokum, git git. Git, ben yokum. Sabahtan beri bekliyor arkadaşlar. Şu videoyu durdurayım. Tamam arkadaşlar. Durdurdum, şimdi gitti. Tamam, şimdi şunu al. Tamam. Ya bu ne? Hayatta oynamazdım bu oyunu. Bu ne? Allah belanı, kaç. Al işte. Benim gördü. Şey de düştü. Lan bu ne? Lan ne oluyor? Lan karşı sesleri, bu ne? Korktum arkadaşlar, bu nasıl ses? Oğlum git lan. Biraz tamam, şeyleri bıraktı. Yani beni bıraktı. Tamam. Granny sen düşürüyorsun. Sen de ben değil. Gitmiyor bu da yarım saattir, bekleyin arkadaşlar. Tamam, gitti son anda arkadaşlar bak. Az önce korktum, şarkı yine geldi. Oğlum gelir sandım. Tamam. Şimdi buradayım. Gel şuradan. Ya şerefsiz yine geliyor. Al işte geliyor. Kaç. Kaç. Ben kaçıyorum. Hayır. Kapat şurayı. Kapat kapat. Hayır. Hayır. Kapat, yine geliyor arkadaşlar. Ananı avradın. Onu sikeyim. Allah Allah ya, bu ne kadar korkunç.
Bak chapter 3, chapter 4. Al işte reklam oldu. Reklam olmuştu arkadaşlar. Şimdi day 3. Arkadaşlar ben bunu oynamam ya. Nightmare'da ne kadar korkunç. Tamam. Yani yine uyandı. Oğlum her yer kanlı kanlı. Her yer kanlı arkadaşlar. Her yer. Tamam. Ana, fare var. Abi merhaba fare. Nightmare'da ay açtı. Kaç kaç saklan. Kadın yine geliyor. Ya bu ne kadar korkunç Nightmare'dan. Tamam ay kaç kaç. Şerefsiz orada. Oğlum kendi kendine yürümedim. Ben o kendisi yürüdü. Tamam ben kaç. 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 Gelmeden gelmeden kaç kaç. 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 Tamam. Eğer bu daha korkunçsa bir daha Granny oynamam. Sadece şeyler... Ananı avradı. Oğlum no. Bir an ödüme çıktı. Ödüme. Ödüme. Bir an ödüme çıktı. Allah Allah. Day 4. Lan değiştirsem mi lan ben bunu? Ama ben birincisini bir daha oynamam. Vallahi Nightmare varsın çok korkunç. Ama Chapter 2, Chapter 3 oynarım. Ama daha korkunç. Birincisi daha korkunç. Tamam şuraya gel. Burada fare mağara vardı. Nerede o? Tamam. Ya yine aynı ses geldi. Ya saklan buraya. Sanki Granny geliyor. Tamam. Ya git git. Tövbe tövbe tövbe. Tamam. Biliyorum. Ya yine aynı ses geliyor, yeter. Ya bu ne ya? Ayarlarda değiştirin bunu. Main. Hayır. Resum. Lan kaç lan, çok korkunç. Amına koyayım. Geliyor yine. Şerefsiz geliyor. Hayır. Hayır. Lan sesleri kapat. Bu ne? Kaç. Biraz aç da. Kaç. Kaç. Ana! Kaç. Kaç. Ay. Kaç. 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 Gelme. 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 Kaç. Kaç. Gelme. Ödüm kopacak ya. Hayır kapat. Kapat. Gelme. Gelme ha. Ha gelme ha. Alacağım, fırlatacağım bunu. Kaç. Hala devam ediyor. Tamam gitti mi? Tamam gitti, Allah'tan şunu açacağım. Tamam. Ay tamam ya, bu ses gelmesin.
Tamam. Dilek vardır. Şuradan gel. Belki gelemez buradan. Tamam. Ne kadar korkunç oğlum. Lan ben buradan gelmişim ya. Aa, fare var. Lan ne yapıyorsun? Granny fare koymuş oraya. Tamam. Tamam, şimdi ben nereden gideceğim? Tamam. Bunu alacak mıyım? Bir şey yok. Heh. He, bu kapıymış. Tamam. Ben dedim ne oluyor? Tamam. Seni görüyorum diyor ya. Ben alabilsem ay. Bir şey oldu. Aa bakın bir şey oluyor. Bir şey oluyor. Tamam. Şimdi ah. Şimdi gel şuradan. Tamam. Onu kaç kaç. Ya yeter artık Granny. Granny kaç. <clears throat> Kaç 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 kaç. Kaç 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 kaç. Git lan. Kaç. Ya o da diğer karşıdan gelir ya. Arkadaşlar videoyu buradan mı bitirsem? Tamam. Lan aynı yere geldim yine. Şuradan ne var? Bir bakayım şuradan. Tamam, burada bir şeyler var. Burada piller var. Piller. Pilleri alabiliyorum. Uf, arkadaşlar videoyu buradan bitireyim bak. Bu aşırı korkunç arkadaşlar. Videoyu buradan bitireyim. Bu aşırı korkunç. Neyse arkadaşlar, videomuz buraya kadar olsun. Eğer bu tarz devamlarının gelmesini istiyorsanız videoyu beğenip kanalıma abone olun. Şimdi görüşürüz üzere ya. Nasıl bir şey?